Merhabalar, yeni anayasa ve normalleşme tartışmalarına ilişkin DEM Parti'den bugün çifte bir açıklama geldi ve açıklamalar açıkçası ezber bozucu. Bir şans verilmesi gerek ama A K P'ye değil, yeni bir anayasa yapma meselesine şans verilmesi, ortamın zorlanması gerekiyor. Bu sözler DEM Parti Grup Başkan Vekillerinden Gülistan Kılıç Koçyiğit'e ait ve açıklamalarını şöyle sürdürüyor Koçyiğit. Öncelikle dilden başlayarak herkesin aslında çerpelenmiş, sınırlanmış dilini aşarak normalleşmeye başlaması gerekiyor. Osman Kavala'yı söylediğinizde Selahattin Demirtaş'ı, Figen Yüksekdağ ya da Gülten Kışanak'ı söylemiyorsanız orada zaten bir normallik algısı oluşturmuyorsunuzdur. O bir normal değil. Normal olan onları da söylemek. Normalleşme dediğinizde Kürtler hariç normalleşemezsiniz. A K P iktidarı ifadelerinden biz şunu anlıyoruz. Evet normalleşelim ama Kürtler hariç normalleşelim. DEM Parti hariç gibi bir paranteze alınmış durumdayız. Oysa ki biz şunu söylüyoruz. Asıl normalleşmeye başlayacaksanız önce Kürtlerle başlamanız lazım. Kürtlerle normalleşmeden, Kürtlerle barışmadan, Kürtlere yönelik bütün bu kıyıcı politikalara son vermeden normalleşme imkanı yok. Tabii ki bizim açımızdan normalleşme dediğimizde bu ülkedeki antidemokratik bütün sorunların aşılmasını kastediyoruz diyor Koçyiğit ve Türkiye'nin darbe anayasasından kurtulmaya ihtiyacı var. Hep beraber bunun koşullarının tartışmasını yürütmek zorundayız. Normalleşme olmadan bunun nasıl olacağını açıkça sorduk, soruyoruz. Kobani Kumpas davası ve H D P kapatma davası devam ederken DEM Parti'ye kapatma davası açılması gündeme gelmişken kayyum tehdidi halen Demokles'in kılıcı gibi bizim belediyelerimizin başında sallanırken nasıl olacak bu normalleşme? Bir samimiyet sorunu olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten A K P yeni bir anayasa yapmak istiyorsa bu konuda toplumu ikna etmeli, biz siyasi partileri de ikna etmeli. Siyasi partiler de biz de ikna değiliz. Gerçekten samimiyetle bu toplumun, bu ülkenin ihtiyacı olan anayasayı mı yapmak istiyor, yoksa iki bin yirmi sekiz seçimi yürüyüşünde kaybettiği gücünü tahkim etmek mi istiyor? Kısmen sistemi de revize ederek durumu onarmak mı istiyor? Kendisi açısından gündem mi yaratmaya çalışıyor? İşte bu soruları gündeme getirmeliyiz ve bunu tartışmalıyız diyor Koçyiğit ve muhalefet olarak anayasa tartışması sadece iktidar yararına denilirse o zaman tartışma kapısını kapatmamak gerektiğini söyleyerek şöyle devam ediyor.
Bu kapıyı kapatmak toplum lehine midir? Kürt halkı lehine midir? Demokrasi lehine midir? Sormak gerekiyor. Bizim açımızdan öyle olmadığını düşünüyoruz. A K P değil, yeni bir anayasa yapma meselesine bir şans verilmesi gerekiyor. Biz belki de yeni anayasa tartışmasını yürütürken Türkiye'nin normalleşmesine katkı sunacak bazı adımların atılmasını zorlayabiliriz. Diyelim ki hep beraber bütün muhalefet kapıları kapattık. Yeni anayasa yok. Peki hangi zeminde neyi tartışıyor olacağız? Bizim açımızdan aslında yeni anayasa tartışması aynı zamanda normalleşme adımlarını, dolayısıyla da yeni anayasa yapımı koşullarını da tartışmayı da beraberinde getiriyor. Birbirini besleyen başlıklar olarak görüyoruz açıkçası ve DEM Parti'nin tabanı bakımından cezaevindeki on binlerce partili düşünüldüğünde normalleşme adımlarını acil ihtiyaç gördüklerini belirten Gülistan Kılıç Koçyiğit sözlerini şöyle noktalıyor. A K P'yi güçlendirmeyelim, bekleyelim. İşte dört yıl sonra eğer erken seçim olmazsa yeni bir hükümet gelir. Biz onunla anayasa yaparız diyeceğimiz bir durum değil. Çünkü her gün cezaevinden tabutlar çıkıyor, her gün hak ihlalleri artıyor. Çok açık ve net söyleyelim. Diğer partiler gibi değiliz. Biz sırtımızda yumurta küfesi taşıyoruz. Çünkü her kapattığımız kapı, her kapattığımız tartışma insan yaşamına ya da insanlarca daha uzun yıllar bedel ödenmesine yol açabilir. Bu sorumlulukla tartışmayı yürütüyoruz ve bu nedenle bize soruyorlar. İşte bir kırmızı çizginiz var mı? Hayır. Biz bu tartışma yürüsün istiyoruz diyor ve eğer yeni anayasa yapılmayacaksa da toplum desin ki bu hükümetle bu yeni anayasa yapılamaz. Ama niyet samimi ya da değil, ancak yeni anayasa yapmaya dair bir beyan var. Devletten, hükümetten, iktidardan bunu olgunlaştıracak, bunu ilerletecek adımlar atmasını bekliyoruz diyor DEM Parti'nin Grup Başkan Vekili. Aynı zamanda DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan da bugün bir açıklama yaptı ve yeni anayasanın demokratik ve sivil olması gerektiğini vurguladı. Bunu vurgulayarak Kobani davasında verilecek kararın bu noktada önemli olacağını söyledi.
Sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye kamuoyu, bu fotoğraf tabii ki yalnızca bununla sınırlı değil. Türkiye'de son on günde yaşananların fotoğrafını çekmeye çalışsak burada en az on saat konuşmamız gerekebilir. Kadına yönelik şiddetten, çocuklara yönelik şiddetten, Cizre'de yaşanan sel felaketinden, aşırı bir doğa olayı gibi sunulan ama arkasında yıllarca kayyumların biriktirdiği talanın, usulsüzlüğün, kanunsuzluğun, yolsuzluğun, keyfi imar planlarının olduğu olaylardan bahsetsek, bu felaketlerden bahsetsek saatlerce konuşmamız gerekecek. Bu fotoğrafı çekme nedenimiz ne? Bir yandan da bu ülkede anayasa tartışmaları sürüyor.
İşte M Y K gündemimize ve öncelikli konumuza, anayasa tartışmalarına ve yaklaşımımıza değinmemiz gerekirse önce bu fotoğrafı da hatırlatmamız gerekir. Çünkü biz de Merkez Yürütme Kurulu'nda bu fotoğraftan bağımsız bir şekilde anayasa tartışmalarını değerlendiremiyor, konuşamıyoruz. Anayasa DEM Parti için yalnızca bugünle ya da güncel tartışmalarla sınırlandırılabilecek bir mesele değil, malumunuz olduğu üzere. Onlarca yıldır sivil anayasa, demokratik bir anayasa, yeni bir anayasa ihtiyacı için mücadele veren bir parti geleneğinden bahsediyoruz. Peki yalnızca sivil olması anayasanın yeterli mi? Hayır, değil. Aynı zamanda yeni ve demokratik olması gerekir anayasanın DEM Parti için. Bunun olması için ne yapmak gerekir? Toplumsal bir uzlaşıya dayanması gerekir. Toplumsal bir sözleşme niteliği taşıması gerekir. Toplumsal bir uzlaşıya dayanması ve toplumsal bir sözleşme niteliği taşıyabilmesi için yeni demokratik ve sivil bir anayasanın kullanılacak yol ve yöntemler partimiz tarafından çok önemseniyor ve dikkatle de izleniyor bu süreç. Yalnızca izlemiyoruz tabii. Sürecin izleyicisi değiliz. Çünkü bu aslında bizim gündemimiz. Bu aslında bizim hayatımız. Kimlerin hayatını ilgilendiriyor? Ezilen halkların hayatını ilgilendiriyor, kadınların hayatını ilgilendiriyor, gençlerin hayatını ilgilendiriyor, bu ülkede emekçilerin hayatını ilgilendiriyor, yıllardır emek sömürüsüne maruz kalanların hayatını ilgilendiriyor ve yine yıllardır ve en çok da Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı döneminde bu anayasada sayısız değişiklik yapıldı. Yüzlerce değişiklik yapıldı. Geldiğimiz aşamada nereye vardık? Ne yazık ki on iki Eylül darbe anayasasının dahi uygulanmadığı günlerden bahsediyoruz. Ve nasıl çağrılar yapıyoruz? Anayasayı ihlal etmeyin. Mevcut anayasaya bağlı kalın. Mevcut anayasanın gereklerini yerine getirin çağrıları yapmak durumunda kalıyoruz. Şimdi böyle bir ortamda anayasa tartışmaları ve bu konuya dair ziyaretler, bir yandan da bir trafik sürüyor. Tekrar hatırlatmak isteriz ki anayasa DEM Parti için bu tartışmalarla sınırlandırılabilecek bir mesele değildir. Bu konuda çok büyük bir deneyim, tecrübe, birikim ve mücadele geleneğine sahip bir parti olarak anayasanın gerçekten yeni olması için eskiden tamamen vazgeçtiğini göstermesi gerekir. Bunun en önemli göstergelerinden biri iktidarından muhalefetine aslında önümüzdeki hafta e, hepimizi, tüm Türkiye kamuoyunu bekliyor. Çünkü tüm Türkiye kamuoyunu ilgilendirecek bir kararla karşı karşıya kalabiliriz. Müsbet ya da menfi. Müsbet ya da menfi diyorum çünkü bu bir siyasi karar olacak. on altı Mayıs Kobani davasından bahsediyorum. Nasıl ki Kobani Kumpas davası kurgusal bir şekilde Türkiye kamuoyunun gündemine taşındıysa, nasıl ki kumpas kurgulanarak insanlar hapsedilip yıllardır hapiste tutuluyorsa ve bu da bir siyasi kararla gerçekleştiyse, biliyoruz ki on altı Mayıs'ta Türkiye kamuoyunun karşısına çıkacak karar da aynı siyasi saiklerle alınacak bir karar. O halde on altı Mayıs bir yandan ortaya koyduğumuz bu fotoğraf, diğer yandan anayasa tartışmaları, siyasi partiler arası trafik, işte e, normalleşme ya da yumuşama tartışmaları sürerken alınacak bu kararın önemini de bir kez daha hatırlatıp kamuoyuna da bu konuda duyarlılık çağrısı yapmak isteriz. Sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları, siyasette normalleşme ve yumuşama tartışmaları dedik. Tabii ki bu da Merkez Yürütme Kurulumuzun gündemlerinden biriydi. Ee, önce şunu ifade etmek gerekir ki siyasette yumuşama dönemi diye tarif etti Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özgür Özel'le, C H P lideriyle yaptığı görüşmeden sonra Türkiye'de son günlerde yaşananları. Ee, yumuşama demek için bir sertliğin kabulünün olması gerekir. Bu aynı zamanda içinde bunu barındırır cümle olarak. Demek ki Cumhurbaşkanı Erdoğan da Türkiye'de bir sertlik, en hafif deyimiyle söylemek gerekirse bir otoriterleşme olarak tarif ettiğimiz, tanımladığımız bizim, e, Türkiye'de bunu bir yandan kabul ediyor. Şimdi bunu bir yandan kabul edip yine Adalet ve Kalkınma Partisi'nden bazı yetkililer Meclis Genel Kurulu'nda bir takım açıklamalar yaptılar ve bu açıklamalara göre bizim yıllardır söylediğimiz Türkiye'deki ekonomik krizle demokrasi ve özgürlükler dengesinin birbirini nasıl desteklediğini anlatan bir takım açıklamalardı bunlar. Doğru orantılı bir şekilde ilerlediğini söyleyen, fakat buna rağmen bu konulara dair atılacak adımlara ilişkin eğer varsa böyle bir niyet henüz ortada bir emare olmadığını söylüyor ve bu davaları tekrar DEM Parti olarak hatırlatıyoruz ve diyoruz ki hiçbir normalleşme, hiçbir yumuşama girişimi Türkiye'de yaşayan ezilen halkları, farklı kimlikleri, dilleri, inançları dışında tutarak gerçek, sahici bir normalleşme ya da yumuşama olamaz.
Şimdi aynı zamanda biliyorsunuz ki şöyle bir durum da vardı. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç seçimlerinde iktidar karşıtı, yani kaybettirme stratejisi, politikası, yolu izliyordu DEM Parti. Eski adıyla Yeşil Sol Parti. Önce, Ondan önceki adıyla H D P. Ama gelinen noktada yerel seçimlerde bu stratejisinden vazgeçtiğini açıklamışlardı ve pratikte de aslında bunun hayata geçirildiğini bu anayasa ve normalleşme tartışmalarında gördük. DEM Parti hem muhalefete hem de iktidara, biz sizin bulunduğunuz noktada değiliz, bambaşka bir pencereden bakıyoruz olaya. Yani iktidara diyor ki sen samimi değilsen samimi ol. Muhalefete de Erdoğan karşıtlığı üzerinden tarihi fırsatı elinin tersiyle de itme diyor. İki tarafa da aslında uyarıda bulunuyor. O yüzden ezber bozan bir açıklama açıkçası. Şimdilik burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.